Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir sürüm ile karşınızdayım. Bugün bir sekiz nokta on üçte oynayacağız Minecraft hayatta kalmayı. Artık bu, bu seriye başlıyorum. O seriyi bitirdim bölüm dörtte arkadaşlar. Bu, onun için özür dilerim. Evet ama yeni bir bölüme başlıyoruz. Ya, o, o, ama buralardan uzaklaşacağım arkadaşlar. Ben meşe odunu sev-, beyaz odun seviyorum artık. Hayır, niye bu ağaçta ya? Ee? Bakalım buralarda vardır böyle bir şey ya. Yani. Sesimizi de açalım. Arkadaşlar ses mi gelmiyordu az önce? Ses geliyor mu arkadaşlar? Bu arada hadi bakalım neredeyiz? Ya bu niye bu ağaçlar böyle ya? Ne biçim dünyaya geldik biz? Burası bildiğin çam ağacı işte. Neyse artık bu buralarda bir yerde yaparız evimizi diye. Bu arada skinim çok tatlı. Ben iki odun kazalım. Hemen bunlarla da buradan crafting ve çubuk yapacağız. Sonra bunu böyle yapacağız. Buradan balta elde edeceğiz. Ve daha hızlı ağaç kazacağız. Arkadaşlar bu arada ben bir sekizi çok sevdim. Siz sevdiniz mi? Yorumlara sevdim ya da sevmeyin yaz, sevmedim yazın. bir on altıya geri döneceğim yoksa. Aha koyun, koyundan yatak elde edeceğiz. Arkadaşlar bu arada bir sekizin özellikleri de şu. Elmas kılıç bilgisayar bilgisayardaki gibi gözüküyor. Baksanıza bilgisayardaki gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama bundan sonra söz veriyorum bunu yirmi, kırk sekiz bölüm yapacağım. Hemen. Arkadaşlar bu arada her gün iki video atacağım. Bunu da size bu videoda duyurayım istedim. Ve on üç tane odun topladık. Ne? Ben şu kumsalın önüne evimi dikeceğim. elli beş tane odun yeter herhalde bizim evimize. Şöyle yapsak. Şöyle sona kadar.
Ya bu ne ya? Vallahi çok fazla yanlış koydum yine. <laughs> Arkadaşlar ama bu arada size bir şey daha söylemek isterim. İleriki bölümlerde evimi başka yerlere yapacağım. Çünkü şey yapacağım arkadaşlar. Ha, çünkü daha yeni başladık ya seriyi arkadaşlar. O yüzden buralara cam koyacağım. Hemen. Arkadaşlar bu seriyi birazcık uzun sürdüreceğim. Onun, onun için şey yapacağız. Arkadaşlar ev böyle güzel oldu da taht, tahta yetmedi. Allah belanı, Allah belanı versin. Odun toplayacağım şimdi. Bir de yukarıyı kapatmak lazım. Bunlar için bir stek yeter herhalde ya. Diğerki bölümde taş falan yaparız. Şuraya koyayım crafting'i. Ben şuradan çıkalım. Hemen arkadaşlar. O evi birazcık daha büyüteceğim. Birazcık birazcık da yeni ev yapacağım arkadaşlar. Burayı köy haline getireceğim yemin ederim. Ha, burada kaldım, burada kaldım. Evim orada, evim evim güzel evim. <laughs> Arkadaşlar bu arada evde kalıyorsunuz değil mi? Çünkü evde kalmama, kalmazsanız kötü olur he. Çünkü korona kaparsınız. Bir sekiz tane kasıyormuş be. Hemen arkadaşlar.
Yerler için de bir şey yapayım kürek. Yani çok işimiz var ya. Keşke bu seriyi başlatmasaydım abi. Vallahi çok işimiz var. Arkadaşlar sizce ne dersiniz? Bu evi mi büyütelim? Bu evde mi kalalım? Yoksa yeni ev mi yapalım çok büyük? Yorumlarda yazın. Eğer büyük ev yapmamı istiyorsanız bir yazın. Yapmamamı istiyorsanız da iki yazın. Evimi büyütmemi istiyorsanız da üç yazın. Tamam. Arkadaşlar bu arada bu, bu oyun bu oyunun adı da Minecraft gerçek gerçek Minecraft bir on bir bir sekiz. Evet, evimiz güzel oldu aslında da bir tane odunum yok. Bu ne kum? Şimdi benim çubuk yapıp madene ineceğim. Çubuk yap. Kazma yap. Madene ineceğim. Gel buraya koyun. Koyun, seni öldüreceğim. Yoksa yatak yapamam. Aha bir. Ayvayı yedik. Şimdi cam da yok. Taş lazım arkadaşlar. Ne yapacağız? Kısa çözüm. Tabii ki de altı ineceğiz. Arkadaşlar durun bir dakika. Evet arkadaşlar, devam edelim. Aha, kömür bulduk. Bu kömür çok önemli. Arkadaşlar kömür harbiden çok önemli. X P'm de olsun diye almıyorum ben. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada şunları şöyle yanımıza alalım. sekiz tane lazım. Köpekçik bu benim yemeğim. Kusura bak. Fırında camları pişireceğiz. Ya koskoca fırını nereye koydum ya? Ocağa yani. Şuraya yakıtımızı, buraya da camlarımızı koyuyorum. Durmuş bile. Arkadaşlar şunu da. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi Minecraft bir sekizde hayatta kalma bölüm biri çektim. Diğer bölümü kısa çektiğim için özür dilerim. Herkese görüşürüz.